Abi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ambulans aracı denize düştü.
Orada insan falan.
Kimse var mı içinde? İçinde kimse var mı?
Hocam geriye geri.
İçinde kimse var mı?
Şuraya bir geri alalım abi.
Var mı kimse?
Ses yapmayalım, sakin. Bilal burada sağlam.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar, herkes bir sakin olsun. Hocam bir susalım hocam. Herkes bir sakin olsun.
Arabada bir kişiydi hocam.
Kimse yok. Dört kişiydi söylüyorum. Furkan, Ahmet, Bilal, bir tane de arkadaşımız. Hepsi burada.
Tamam.
Hepsi dışarıda.
Yanında bir şey yok, sakin.
Hocam şu kalabalık şu tarafa gidebilir mi ya?
Abi boşaltalım bizim.
Ancak üzücü bir haberimiz de var. Maalesef bir arazözümüz soğutma çalışmaları esnasında devrildi ve dört itfaiye erimiz Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ait, sağ olsun bizlere destek için burada bulunan dört itfaiye erimiz yaralanmış durumda. Şu an için baktığımızda durumları çok ciddi değil. Bir arkadaşımızda sadece hafif sıyrıklar var. Bir diğerinde ufak çaplı ezilme söz konusu ama dediğim gibi çok ciddi bir sorunları şu anda gözükmüyor. Sağlık ekiplerimiz zaten burada. Birazdan daha sakin bir bölgeye alıp gerekli kontrolleri de yapılacak. Gerekli görüldüğü halde hastanede intikalleri yapılacak. Nihayet yavaş yavaş sevindirici haberleri almaya da başladık. Dediğim gibi Delik Yolda artık yangını sonlandırdığımızı söyleyebiliriz ve köylülerimizin üstün çabasıyla birlikte büyük oranda kısmı yeşil olarak korumuş bulunuyoruz.